Ben operatör doktor Murat Aydın, Maltepe Ersoy Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Hemoroid, anüs ve alt rektumun etrafındaki damarların genişlemesidir. Halk arasında basur diye bilinir. Lazer ameliyatı standart cerrahi müdahaleye göre çok daha kısa süren bir ameliyattır. Makat derisi üzerine yapılan 1 santimden daha küçük bir kesi yardımı ile yaklaşık 1,4 mm çapında ucu sivri ve sabitlenmiş lazer probunun hemoroidin son noktasına kadar gönderilip buradan ateşleme yapılarak yaklaşık bu 6-7 ateşleme oluyor. Bir paketin son noktasına kadar damarların yakılarak işlemin yapılması halidir. İşlem esnasında %15 oranında pake küçülmektedir. Pakelerin tamamen sönmesi yaklaşık 15 günü almaktadır. Kanama, ağrı, kaşıntı şikayetleri ameliyattan sonra anında geçmektedir. Bu yöntemle iyileşme süresi kısadır. Hasta ertesi gün normal yaşamına dönebilmektedir. Normal cerrahiye göre ağrı çok daha azdır. Minimal invazif cerrahi grubuna girdiği için hastalar bu ameliyatı, bu yöntemi çok rahat bir şekilde tolere etmektedir. Lazerle hemoroid tedavisinde klasik ameliyatlara göre çok daha çabuk iyileşme olmaktadır. Ameliyatı takiben hastalarda semptomlarda hemen gerileme olmakta, kaşıntı, ağrı şikayetleri geçmekte. Ayrıca ameliyattan sonra ortaya çıkabilecek olan enfeksiyon, yara problemleri ve kanama riskini de en aza indirmektedir. Şimdi klasik ameliyatlarda iyileşme süresi biraz daha uzun olabilmektedir. Hastaların ağrısı, işte yara problemleri olabilmektedir. Lazer ameliyatlarda ise, lazer yöntemiyle yapılan ameliyatlarda ise hasta ertesi gün normal yaşantısına dönebilmektedir. Yalnız bu ameliyatlarda pakelerin sönmesi yaklaşık 15 günü almaktadır. Bundan sonraki süreçte hasta takiplere çağrılır ve 15 gün sonunda Hemoroidlerin küçüldüğü gözle görülmektedir. Hastanın için bu da çok büyük bir konfor teşkil etmektedir. Bu nedenle biz ameliyatlarda özellikle evre 2 ve evre 3 hemoroid ameliyatlarında lazer yöntemini tercih etmekteyiz. Sarkan pakeler dediğimiz 4. evre hemoroidlerde ise yine kullanılan bir yöntemdir ama klasik ameliyatla kombine etmekte fayda vardır.